İlasız. Hay kudretler. Varık görüşürüz. Bravo. Ayağına nazar değmesin. Nedinden oldu bunu? Lan. Lan bana zevdetin. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Ya oğlum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim ya. Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamının. Sekiz üç, Nikola Tesla Kusül nasıl alınır? Kudurdum.com Bu kadar Summer time, summer Niye kardeşlik varken Şap boru şap boru yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Olber <laughs> gol. <laughs> Girdim ben. <la>. Hı? <laughs> Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes I do don't. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Yeah, <laughs> Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan. Bir baba soruyor kime kalacak bu vatan? Dün size çakmadık mı ben ya? Ha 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 Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Adret Ömer aferin sana. Bir karamel makyatı alabilir miyim? <laughs> Hoca yokken. Hoca başımda dikilince. Bana karazing mi var? Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, top da aldım. Güzel. Aykut? Ee.